Muğla'dan herkese merhaba arkadaşlar. Evet, uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Şu güzelliklerimi göstermek istedim size. Bunlar yeni çiçek arkadaşlarım. Baksanıza şu güzelliği. Bu özel tür arkadaşlar. Joyce'nin variegatası. Tam da netlemiyor galiba. Bu bir sedum türü biliyorsunuz. Bu Polydonis, şu Anacampseros. Bu da Polydonis diyebiliyorum. Bu Lindsay arkadaşlar. Bu Mexicana. Bu Lilagina Pink. Bu neydi hiç bilmiyorum. Bunların isimlerini biliyordum da unuttum arkadaşlar ya. Aslında onlara etiket yapıştırmam lazım. İnşallah etiket hazırlayıp yaparım. Bu Blue Mist. Bu yine Joyce. Nerede? Crassula türü. Bakın. Biraz pasaklı şu anda arkadaşlar. <laughs> Yeni diktiğim için biraz toprak falan olmuş. Bakın. O neydi? Aa, Asteria mıydı? İşte öyle bir şey. <laughs> Gördüğünüz gibi havartiyalarım. Bunu da buraya aldım arkadaşlar. Timsah ağzı diye geçiyor ama Latince ismini bilmiyorum. Şöyle yine Crassula türüm. Şoktan, yok, yüz birden aldığım kahve çiçeğim. <laughs> Şöyle koyayım. Euphorbia. Şurada bir Madagaskar palmiyem var. Kalanşolarım. Bunların da yeni saksısını değiştirdim. Bakın arkadaşlar, burada da köklenen bir telgrafım var. Yine bakın ya, kökler veriyor. Daha yeni koydum sayılır ama baksanıza ne güzel kökleri var.
Onları dikeceğim inşallah. <laughs> Bakın hoyama. Çıbık çıkardı, çıbık. Şöyle göstereyim size. Bakın, sarmış burayı hemen. <laughs> Şurada da güzel salon çiçeklerim var arkadaşlar. Bunların daha saksılarını değiştirmedim. Bakın bu da yeni türüm. Göstereyim. Beş buçukluk saksı da aldım arkadaşlar. Retro çiçekçilikten. Tavsiye ederim. Harika çiçekleri var. Hem de çok uyguna satıyorlar. Şuna da şu güzelliği. Tabii daha yeni saksılarını değiştirdiğim için bunların biraz nane mollalar. <laughs> Bakın bu da büyüyor. Syngonium pink neon. Bayağı büyüdü bakın. Yeni yaprak geliyor. Kızımdan. Küçük küçük sinekler olmuş. Antoryumum da yaprak veriyor bakın. Şu sineklere çare bulmam lazım. Küçücük küçücük bir tane vermiş yaprak ablaları, abileri. Bu da pink. Philodendron pink. Şöyle. Bu da niye? Ee, Syngonium Wonder. Epistiyalarım. Epistiyalarım. Balık. Japon balıklarım. <laughs> Japon balığı çiçeğim yani. <laughs> Şunun yaprağının güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok güzel ya. Bu mor açıyormuş. Burada bir tane epistiyanın şeyini koydum, yavrusunu. Bakalım nasıl olacak. Buraya da şey düşmüş. Aşkın gözyaşının yavruları, damlacıkları. Bu da büyüyor gibi geliyor bana. Bakın. Kendi ken. Öyle arkadaşlar. Bura, burası böyle oldu. Bu menekşeyi de daha ayıramadım. Pembe olanını ayırdım ama. Bakın. Şimdi balkona geçelim ama balkonda da çamaşırlarım var. Çamaşır astım.
Bunda daha saksısını değiştiremedim. Bir de arkadaşlar mümkün olduğu kadar evinize eğer yeni bir çiçek geldiyse, hele de hele de kargodan geldiyse arkadaşlar, mümkün olduğu kadar e, saksısını geç değiştirin. Eğer toprağı güzelse zaten gerek yok. Yani baharda değiştirin saksısını. Ben şimdi bakıyorum o salon çiçekleri gayet güzel gelişiyor, yaprak veriyor, büyümeye devam ediyor. Ben onu niye rahatsız edeyim ki şimdi bu mevsimde de saksısını değiştireyim. O yüzden çoğunun saksısını değiştirmiyorum arkadaşlar, yeni aldıklarımın. Bence siz de öyle yapın. Ama tabii gelişimini takip ederek yapın. Eğer gelişimi devam ediyorsa hiç gerek yok değiştirmenize. Baharı bekleyin değiştirmek için arkadaşlar çiçeğinizi. Bunlar da yeni güzelliklerim. Bunların e, arkadaşlar Ayfer Hanım'dan aldım. Ayfer Gülşen Türk kanalı var biliyorsunuz, YouTube kanalı. Ondan aldım arkadaşlar. Buna ondan almadım. Bunu başka yerden aldım. Ama bunu, yani ben çiçeklerimin bunu, bunu, yani şunları, ben çiçeklerimin yüzde doksanı Ayfer Hanım'dan almışımdır. Yani onun çiçekleri çünkü çok güzel, sağlıklı. Yani alırken de çok seçici davranıyor. Böcekli değil. Hani hastalıklı değil. Öyle bir şey olduğunda asla satış yapmaz. Yani o yüzden ona çok güvendiğim için çiçeklerimin yüzde doksanını Ayfer Hanım'dan alıyorum. Bir yerden almayı daha uygun görüyorum çiçekleri. Çünkü onda zaten çok fazla tür var. Dediğim gibi çok da sağlıklı güzel türler seçerek alıyor. Titiz kendisi bu konuda. Bakın yavrular geliyor yanlardan. O yüzden sadece bir kişiden alıyorum çoğunlukla. Bunu da ondan aldım. Buradaki saksıdaki hepsini ondan aldım arkadaşlar. Bakın ne kadar büyüdüler. Bakın. O yüzden yani Ayfer Hanım'dan çiçek almanızı tavsiye ederim. Geri kalanını da işte yüzde onluk kısmı da yani değişik yerlerden alabiliyorum. Mesela salon çiçekleri Ayfer Hanım satmadığı için başka yerden alıyorum. Çok çok klasik türleri Hayal Bahçem'den alıyorum. Onların mesela şu kalanşoları Hayal Bahçem'den almıştım bakın. Şuraya bak ya, boyalı gibi sanki çizmişim kalemle gibi kenarlarını.
Yedi buçuk liraya aldım bunları mesela. Baksanıza. Bakın. Güzelliğine bakın, güzelliklerine. Çok güzeller arkadaşlar ya. Bunlar hep aldığım çeliklerden ürettiklerim arkadaşlar. Çoğu köklenmiş. Ama arada köklenmeyenler de var. Bakın burada da bir Madagaskar palmiyem var. Pinkim var. Mesela şu Aqualis. Euphorbia kaktüslerim. Arkadaşlar geçen de ayağıma bir kaktüs düştü. Buradan şuraya koymuştum. Nasıl çarptım, nasıl düşürdüm hiçbir fikrim yok. <laughs> Anlamadım da içinde ne olduğunu. Ayağım bir acıdı, bir acıdı. İlk düştüğünde anlamadım acısını. Sonrasında ayağım sanki böyle otuz kırk tane ayağıma iğne batıp çıkıyormuş gibi bir acı hissettim. Herhalde kemiğe kadar girdi dikenleri. <laughs> Çok canım yandı. İşte bizim iş kazalarımız da böyle oluyor. Allah'tan akşama doğru geçti acısı. Şimdi de hiçbir şey yok çok şükür. Geçti. Bakın bunları da Ayfer Hanım bana hediye olarak göndermiş. Çok güzeller. Kaktüsü sevdiğimi bildiği için <laughs> nereden göndermiş. Onları da yeni diktim. Tabii susuz kaldığı için biraz şey olmuşlar. Şu tepedekini göstereceğim size. O yüzden yukarı çıkıyorum. <laughs> Tırmanıyorum. Bakın koca kafama. Bakın. Bakın hep yavru veriyorlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kestiklerim. Çok güzel oluyor. Bakın. Çelik almıştım. Çelik aldıklarım hep yavru veriyor arkadaşlar. Bakın. Şurada da bir posporum var. Aralarda kalmış garibim. Burada da yine bir kaktüsüm. Şurada da bakın. Aldığım yerlerden hemen yavrular geliyor. Şunu da buradan alacağım arkadaşlar. Çok büyüdü. Altında da var bir sürü yavrusu. Görünüyor mu bilmiyorum bakın. Yani onu oradan almayı düşünüyorum. Çok da güzel oldu ama bir tek bir saksıya dikeceğim onda. Yaprak güzellerim. Kratonum.
Melisa da çok güzel büyümüş. Yaprak dökülmüş. Şurada da bir mandavillam var. Buna da aslında bir şey toprak takviyesi yapmak lazım. Yani baksanıza. Bakın. Şurada da yine bir kaktüsüm var. Şunun bir çiçek açtığını görebilecek miyim acaba? Yakut kolyem. Bu da çiçekti. Oy. Bir gün düşeceğim bu balkondan aşağı ama bakalım ne zaman. <laughs> Tabii inşallah düşmem. Ee, şeylerimi de buraya aldım. Leş kaktüslerimi. Hepsini bir araya topladım. Bu da çok güneşe geliyor. Gözüküyor mu bilmiyorum. Bakın. Askıdaydı ama arkadaşlar çok güneş olduğu için askıdan indirdim yanmasın diye. Şurada da yine aldığım çelikler. Bunlar yavrular. Yavrular yavrular. <laughs> Az önce bir arkadaşım videosunu izledim. Çiçek almış kendisi. Neydi? Aa, kanalın adını unuttum. Yeni bir arkadaş. yüz altmış abonesi falan vardı. Kafasına göre neydi ya? Neyse ekrana yazarım arkadaşlar. Ha, başına buyruk kaktüsçü. Takip edin arkadaşlar, güzel bir kanal. Başına buyruk kaktüsçü, evet. Şey diyordu reis. <laughs> Biz kızçeler kızım falan diyoruz ya sukulentlere. Ben de reis diyorum falan demişti. Çok güldüm ona. Bakın bunları buraya diktim arkadaşlar. Çelik aldım yine. Bakın. Folluksum. Bakın iki tane yavru veriyor falçatam.
Evet. Göstereyim. Bakın. Bebekler, bebişler geliyor arkadaşlar. Bu pulvinatamı da ben düşürmüştüm. Bilmiyorum, eski videolarımı izleyenler bilirler. Kasam düşmüştü yüksekten. Kırılmıştı. Bakın bu da hep yavrular veriyor. <laughs> Onu da çok sevindim ölmemesine. Ay, suyum devrildi. Bakın bu da sardunyam. Sakız sardunyam. Bakınız arkadaşlar, ne güzel çiçekleri var. Bir sürü de tomurcuğu var. Bakın büyüyor. Daha da ne kadar sarkacak bilmiyorum. Aşağı aşağı iniyor ama kocaman oldu. Burayı çok seviyor sakız sardunyalar. Ne hikmetse. Kapının önüne koyduklarım bu kadar güzel olmuyor. Bu da <laughs> kahve kürü yapmıştım arkadaşlar. <laughs> Kahve işi yaprağına dökmüşüm. Burada da bir tane tetra kaktüsüm var. Burada yine bir kaktüsüm. Burada bir dikenler tacım. Bunu da güneşten korudum. Bakın özel tür bu. Arkası kırmızı olan dikenler tacı. Şurada yine ben bir afra dikmiştim buraya. Yasemin Hanım göndermiş. Tuttum acaba? Evet tutmuş. Bakın gelmiyor. Çekiyorum gelmiyor. Köklenmiş. Şurada buradalarım var. Güneşten gözüküyor mu hiç bilmiyorum. Balkondaki çamaşırları da göstermemeye çalışıyorum. Asılı olan <laughs> çamaşırlarımı. Evet. Şuraya aldığım çeliklerimi göstereyim. Bakın hepsi yavru veriyor. Görüyor musunuz? Yavru gelmeye başladı. Hı hı. Bakın burada yine dikenler tacım var. Şurada yine şöyle türlerim var. Bunlar hep çelik. Bunlar baharda coşacak arkadaşlar. Bunların hepsi baharda coşacak. Bunlar yeni aldığım çelikler ya da kestiğim, tepesini kestiklerim falan. Burada da birçok tür var. Böyle işte arkadaşlar. Balkonun durumu. Ama bu pijinlerimi de göstereyim size. Neredeler, neredeler? Kesmiştim onların tepelerinde. Hmm, burada bakın. Hepsi yavru veriyor. Görüyor musunuz?
Bunlar baharda çok güzel olacaklar arkadaşlar hepsi. Bu da <laughs> kompostum. Kurutuyorum ben öyle kompostumu iyice. Ondan sonra katıyorum. Şimdi bunu ben e, bir kabın toprak yayacağım bir kaba. Üstüne bunu yayacağım. Sonra toprak yayacağım. Sonra tekrar üstüne bunu yayacağım. Muhtemelen baharda kullanırım. Arkadaşlar ben o şekilde kompost yapıyorum. Ama tabii yerim olmadığı için çok fazla yapamıyorum. Evet arkadaşlar. Oy, elim bir suyu alayım. Böyle sular koyuyorum ki kullanabilmek için. Sizinle birlikte ben de bakıyorum arkadaşlar çiçeklere. Bugün daha bakmamıştım. Sıkıntı var mı yok mu? Şurada ne kadar hızlı büyüyormuş baksanıza. Yok, gayet sağlıklı görünüyorlar. Şurada çok güneş görüyor ya. Bu da yanacak diye korkuyorum. Bunu başka bir yere alayım ben. Baksanıza. Bunu Ayfer Hanım böyle toprakta göndermiş. Mesela bakın toprağı çok güzel görünüyor. Ben bunun toprağı hiç değiştirme gereği duymadım. Çünkü gayet güzel görünüyor toprak. Bunu gölge bir yere alayım ben. Evet, şöyle alayım. Burada kalan şolarla arkadaşlık yapsın. Kızçem. Kızçelerimiz. <laughs> İşte öyle bir şey demem. Kızlarım, güzelliklerim derim ben daha çok. <laughs> Ama şu güzelliğe baksanıza. Bak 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 ablaları bak. Bak ablaları bak. Heh. Bak. Güzelliğe bak ablaları ya. Bunu da buraya niye dikmişsem ben hiç. Bazen kendi yaptığıma ben de akıl sır <laughs> erdiremiyorum. Bunun da altında bir sürü yavru var. Güneş görsün biraz. Güneşsiz kalmış ama şimdi de yanar mı acaba? Yanabilir. Şöyle yapayım ben onu yine. <laughs> Yine bu gölgede kalsın. <laughs> Sabah güneşi alması lazım. Şimdi şöyle yapalım. Ya buranın güneşi hala yakıyor arkadaşlar. Ben hala gölgeleme filesi kullanıyorum ya. Ha, hala tişörtleyim işte böyle. Bakın.
Böyle gölgeleme filesi kullanıyorum. Yani bu güneşten biz bu sene, yani güneş tabii ki Allah güneşsiz bırakmasın bizi. <laughs> Güneş çok önemli. Güneşsiz oldukları zaman da formsuz oluyorlar çünkü. Form, bunları kesmem lazım artık, çiçekleri geçiyor bunun. Bakın bundan da bir sürü çelik almıştım. Ne güzel yavru veriyorlar. Yani yeni yavrular, çelikler çıkmış bir sürü, dallı budaklı. Güneşten görmüyorum arkadaşlar ne çektiğimi. <laughs> Arkadakiler de hep aldığım çelikler. Oraya sokuşturmuştum bakın. Tabii güneşsiz kalmışlar biraz. Ha, şunun da kökü çıkmış. Baksanıza. Garibim. Bakın. Kuşlar geliyor arkadaşlar balkonuma. Hem de öyle böyle kuşlar değil yani. Kumrular falan. Neyse onu ben dikerim inşallah, unutmam da. Onlar da çıkartıyor galiba. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz of yirmi iki dakika olmuş. Kendinize iyi bakın. <laughs> Yine sınırlarımı zorluyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.